Hangimize gülmüş ki Mevla? Hangimiz geldi ki gülerek dünyaya? Hepimizi ağlatmadılar mı ilk günden? Dizimiz kanamadı mı düşüp de? Saklanmadık mı bir köşeye küsüp de? Kimi gün bir sokak köpeğine, kimi gün de kolu kopan oyuncak bebeğimize ağlamadık mı? Hep ağladık işte bir ömür. Başta nasılsa sonda da öyle. Bazen bir mezar taşı, bazen de taze ölenin naaşı. Hangimiz kaybetmedik ki en iyi arkadaşı? Yokluğuna da ağladık, yalnızlığımıza da. Kimi gün yanık bir türkü takıldı dilimize, kimi gün de bir şiir inceden ince. Kimi gün de çok acıklı bir filme. Ağlamadık mı?
Ağlamadık mı be? Ağlamadık mı?
Ağlamadık mı? Bazen terk eden sevgili, bazen dostun kem dili, bazen de acımasız bir yalan. Hıçkıra hıçkıra ağlatmadı mı bizi? Bazen bir duble rakıda, bazen bir dal sigarada teselli aradık ama ağlatıyor işte ikisi bir arada, ağlatıyor. Asker yolu beklerken de, kızı gelin ederken de, kuşağını bağlayıp ağlamadık mı davul zurna eşliğinde?
Ağlamadık mı be?
Ağlamadık mı?
Ağlamadık mı?
Ağlamadık mı? Of, of, ayrıldık, ağladık. Kavuştuk, yine ağladık. Her şey, ama her şey dokundu bize. Haydi, haydi ört üstünü. Ağlayasım geldi anne. Ağlayasım geldi. Ağlayasım geldi.